Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Herkese selamlar. Ben sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? EFootball şimdiki mobilde farklı bir dizilişle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç bir dört iki taktikasıyla sizlerle oynuyoruz. Belki bazı oyuncuların genleri yanlış olabilir ama biz bu dizilişle maç yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada kısa kısa bir şeye göz atmak istiyorum. Kaptanı kral yapacağım. Ronaldinho en sevdiğim oyuncu. Sonra bunlar tamam abicim. Kısa free kick, penaltı kullanan yine Ronaldinho olsun. Hücuma katılacaklar. Kim olsun? Ronaldinho bir. Başka kim olacak? Vinicius iki. Üçüncüsü de Suarez, Cristiano Ronaldo katılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle kadromuzu düzeltelim birlikte. Oyuncuları antrenman yaptıralım sizlerle. Şuradan takımım kısmında oyuncular diyelim. Buradan hangi oyuncu yapabiliriz? Mesela Ronaldinho da tamamlanmış abicim. Vinicius'ta peki, Vinicius'ta da o zaman Ronaldo babanı yapalım. Bir tane on bin D P, bir, bir, üç, iki. En çok şundan verdim. Antrenmanı tamamlandı. Şimdi oyuncu ilerlemesi diyelim. Oyuncu istatistikleri şut çekmeye verelim. Kıvraklık. Bir tane şut gücüne verdim. Sonra takım oyuncuları top çevirmeye verelim. İki tanecik. Uzun topla kontraya da verdik.
Evet, doksan dokuz oldu resmen abi. Her üçü de. Bir tane kaldı. Ona da ne verelim? Neyse, oyuncu istatistiklerinden şut çekmeyi iki tane verdik Ronaldo'ya. Onun antrenmanı tamamlandı galiba. Bakalım. Evet, oyuncu ilerlemesi maksimum. Evet arkadaşlar, şurada bir tane şey göz atmak istiyorum. Sözleşme yenilememiz yok maalesef abicim. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu kadroyla e, üç bir dört iki kadromuzla maç yapmaya gidiyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, biz sizlerle European Club Championship yapıyor etkinliğini oynuyoruz ve rakip Bayern München geldi ve tabii ki de kendisini e, arkadaşlar süper yıldız yaptık. Rakip süper yıldız oldu. Şöyle bir ayarlar, deplasman uygun. Abicim rakibin kadrosu bilgi edelim. üç iki dört bir oynuyormuş. Tamam hocam. Şimdi değişiklik yapmak olasına Vlahovic çok kötü bakıyor. Önemi yok. Sonra değiştiririz. Çok farklı bir dizilişle karşınızdayım arkadaşlar. Bir, bir küçük sesi artıralım sizlerle. Ee, onlarda menajer Julian Nagelsmann, bizde ise Zeitler. Zeitler harika, hızlı kontratak olan bir menajer aslında. Ve arkadaşlar maç başladı. Stanisic bıraktı Dayot Upamecano'ya. Upamecano verdi. Hernandez aldı Vlahovic topu ama top yine Hernandez'de kaldı. Bir kafa verdi Lionel Messi, bıraktı Ronaldinho, verdi Vinicius ve Ronaldo vurdu. Top çok az farkla dışarı gitti. Evet, kale vuruşunu kullandı rakip. Stanisic bıraktı Lucas Hernandez'e, verdi Stanisic, Lucas Hernandez verdi Müller. Orada bomboş kaçan bir Lewandowski. Abi nereden çıktın sen ya? Oha, durum bir sıfır oldu.
Lionel Messi bıraktı Dušan Vlahovic'e. Dušan Vlahovic kaleci. Vinicius ortaya açamadı ya. Serge Gnabry. Ronaldinho kral aldı resmen topu. Ronaldinho bir tane çalımını yaptı. Orta kaleciden döndü. Alphonso Davies bıraktı. Joshua Kimmich, Musiala verdi. Ronaldinho, Lionel Messi. Lionel Messi kale, kaleci ne ya? Ayrı şey diyecektim. Ronaldinho bıraktı. Vinicius, ay. Dudak uçuklatan şut atmak istedim, olmadı. Davies. Davies verdi Musiala. Ay kötü oynadık. Şuna bak ya, pası vermiyor. Bekletiyor ya insanı. İnsanı sinir ediyor. Ve arkadaşlar maalesef durum iki sıfır oldu. Musiala durumu iki sıfır yaptı. Uy, çok iyi bir pas. Dušan Vlahovic. Top çıktı maalesef. İyi gelmişti yine. Santrayla. Stanisic verdi Neuer. Riskli oynuyor rakip ama. Uy, alamadık. Davies. Uy, Vlahovic nereye kadar geldi? Aferin lan. Uy, orada ara pas verdik, olmadı. Thomas Müller. Ay Musiala, ne yapıyorsunuz? Kardeşim siz. Dušan Vlahovic harika gördü oradan. Cristiano Ronaldo geliyor. Cristiano Ronaldo durumu iki bir yapmış oldu. Burada harika paslar verdik. Ronaldo durumu iki bir yaptı. Bir comeback'imiz var mı be? Hadi. Abi burada da bitirmezsin be. Ne yaptın ya? İlk yarının istatistikleri bu altmış üçün otuz yedi abi, çok top çok hiç bize sahip değil yani. Şimdi bu şurada Vlahovic'in yerine Haaland.
Süreys kalsın ya. Öne bakıyor çünkü. Belki sonra değiştiririk Lewandowski ile. Erling Haaland başladık. Evet, Vinicius bıraktı Haaland. Erling Haaland kendisi geliyor. Erling Haaland vuramadı maalesef. Oy, Vinicius'u nasıl çalım yaptı. Ay. Carlos verdi. Ronaldinho bıraktı Vinicius verdi. Ronaldo bıraktı Erling Haaland. Erling Haaland. Abi çok yavaş şut atıyor ya. Dayot Upamecano, Musiala. Abi uzun atma ya. Ronaldinho Gaucho. Ay. Verdi Müller. Bıraktı Serge Gnabry. Müller. Ronaldo geliyor. Ronaldo Suarez verdi Vinicius. Bıraktı Haaland. Erling Haaland. Geldi. Açtı ortayı. Vinicius vuramadı ya. Carlos bıraktı Müller. Müller. Ay. Carlos. Aa, abi ama kötü oynuyorsun sen ya bana. Böyle olmaz. Direkten döndü. Direkt patladı abi, sen şaka mısın? Abi hayır hayır vurmayın. Puyol verdi. Salah bıraktı. Haaland. Orada koşan bir Ronaldinho görüyoruz. Kral vur kaleye. Kral işte bu be. Ronaldinho Gaucho. Durumu iki iki yaptı. Bir gol daha atabilirsek comeback yaparız resmen. İşte kralım attı be. Ronaldinho Gaucho en sevdiğim futbolcu. Futbol bize tatlı tatlı yataşan, yaş, tatlı tatlı yaşatan ve bize mutluluk bulaşıcıdır deyilen mutluluk bulaşıyor bize abicim on, ona göre. Nasıl derler? Ronaldinho mutluluk bulaştırıcıdır. Evet, şimdi gol yememiz lazım. Üçüncü golü düşünmeliyiz. Uy. Geri oyna. Beckenbauer bıraktı Carlos. Verdi Vinicius. Ronaldinho ile birlikte top değdi onlara. Ronaldo bıraktı. Vinicius verdi. Haaland vurun abi. Vuramadı. Ay ne oluyor ya orada?
Abi gol yemeyin sakın abicim, gol yemeyin. Ay artık seksen sekizinci dakikalar abi. Hayır. Offside. Bu arada imleç değişikliği çok güzel oldu böyle. Abi çok yanlış bir pas abi. Sa golü yemeyin artık. Oy şükür olsun, şükürler olsun. Abi çok berabere kalıyoruz ya biz bu maçlarda. Çok berabere kalıyoruz. Maalesef çok berabere kaldık. Ve gördüğünüz gibi maçın istatistikleri elli sekiz kırk iki biraz değişmiş. Evet arkadaşlar, biz ikinci bir maçımıza geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, rakip Manchester United geldi iki bin yüz yetmiş dokuz. Evet abicim, bu sefer Vlahovic öne bakıyor. Ronaldo öne bakmıyor maalesef. Sonra belki oynatabiliriz Ronaldo'yu. O yerine Lewandowski de öyle bakıyormuş. Neyse, önemi yok artık. Öyle kalsın. Ronaldo'nu sonra alırız oyuna. Ve abicim bu sefer rakibimiz Manchester United, Ralf Rangnick menajeri. Zeytler harika hızlı kontratağı var abicim. Size söylerim, Luis Aroma'nın da harika top çevirme oyunu var. Onları oynayabilirsiniz yani. Alex Telles verdi. Mejbri. Abi ne garip ismi varmış ya. Bruno Fernandes. Evet, top Puyol verdi. Lewandowski orada harika. Dušan Vlahovic ama offside. Çok iyi görmüştüm. Evet, offside. Abi bu oyuncular harika koşuyor ya. Hızlı kontratağı var. Çok zor yapmışım oyunu. Rakip resmen artık süper yıldız. Şunu size söyleyeyim. Lewandowski şuna bak abi. İnsana insanın karşısına geçmiyorlar ki. Fred bıraktı. Dušan Vlahovic kaleci. Abi. Bol gollü maç olur umarım. Verdi şimdi Lionel Messi. Lionel Messi vurdu. Top dışarıya gitti. Dudak uçuklatan şutu çok bastık.
Öne gitmemiz lazım. Yerlerde pas verebilir bak. Yerle, yerle pas verebilir bak. Orta bir kafa. Top Fred'de kaldı. Fred, Ronaldinho topu çaldı Fred'den, bıraktı. Muhammed Salah verdi. Dušan Vlahovic verdi. Messi, Lionel Messi kaleciden. Lionel, Lionel Messi kaleci De Gea kurtardı. David Beckham çok kötü bir ortaydı bence. Bir kafa gelmedi. David Beckham bir tane sol ayakla çok sert bir şut verdi. Salah bıraktı. David Beckham bir tane plase vurduk. Çok yerden gitti plase. David Beckham golünü attı ve durumu bir sıfır yapmış oldu arkadaşlar. David Beckham golünü attı. İzleyelim abicim. Şurada top çıkmadı. Ronaldinho, Salah, David Beckham yerle attı. Kaleci De Gea'nın kurtarışları yetersiz ve durum bir sıfır oldu. Ben yani Sadiq Nesirov YouTube bir, Manchester United sıfır. Uy, çok güzel geçtiler ama bu arada. Abi Vahid arıyor ya resmen. Abi benim video çekiyorum, her zaman sen arıyorsun. Maç yaptığım yerde arkadaşım Vahid arıyor resmen. Ve topu harika çaldık. Muhammed Salah verdi oradan Lewandowski. Ay olmadı. Evet, yeni atak. Şimdi David Beckham sol ayak vurdu kaleci. David Beckham ne ara sol ayak vuruyor ya. Dušan Vlahovic açtı ortayı. Lionel Messi bir kafa, top dışarı gitti. Çok kötü kafa vuruşuydu, kabul edin bence. Evet hocam, müdafaa yerindeyiz. Roberto Carlos bıraktı. Çok kötü pastı. Elanga verdi. Cavani vurdu. Kaleci Casillas harika kurtardı. Muhammed Salah bıraktı. Lionel Messi verdi. Vlahovic, Dušan Vlahovic geliyor. Vlahovic. Vlahovic. Direkten döndü abi, sen şaka mısın? Direkten döndü. Salah ver. Aa, ne yaptım ya ben? Sarı kart verme ya. Abi burada Dušan Vlahovic çok iyi şut attı aslında. Yahu.
Abi aramasana ya. Şuna bak. Kendisi de YouTuber'cı. Video çekiyor ama <laughs> bildiğiniz gibi beni video çekmeye izin vermiyor. Benim abonem her zaman ondan çok olduğu için öyle derken Ronaldinho Gaucho sevdiğim oyuncu kral durumu iki sıfır yaptı. Abi şutu çok kötü vuruyorum ya. Yerden vuruyorum ama kaleci vur tutamıyor topu. Durum iki sıfır oldu. Bugün Lewandowski'de iş yokmuş anlaşılan. Dušan Vlahovic, Dušan Vlahovic abi axı serbest vuruş ver. Abi hayır, hakem artık olmadı ya seninki. Olmadı ya. elli yedinin kırk üçe oynamışız, harika. Şimdi oyun planında oyuncuları değiştirelim. Lewandowski yerine Ronaldo, Vlahovic'in yerine ise abicim Dušan Vlahovic'in yerine ise Erling Haaland gel abicim. Ve ikinci yarıya Manchester United baş, maça başlayacak ve başladılar abicim. Erling Haaland'dan harika bir baskı. Alex Telles verdi Muhammed Salah. Muhammed Salah içeriye girdi. Açtı ortayı. Ronaldo vurdu. Olmadı ya. O, ama orada orta açılacak bir yer yoktu. Çünkü neredeyse Haaland Salah'ın neredeyse yanındaydı. Harry Maguire verdi. Victor Lindelöf. Lindelöf kral Ronaldinho Gaucho topu aldı. Ronaldinho herkesi geride koydu. Duş aldık. Abi olmadı. Şimdi David Beckham abi ya sen de dudak tutlatan şut atamıyorsun ya. Diego Dalot verdi. Bruno Fernandes aldı. Franz Beckenbauer topu aldı. Şimdi oradan Ronaldinho açtı ortayı. Ama hal, topu alanda gelmedi. Muhammed Salah şimdi geliyor. Muhammed Salah bıraktı. Ronaldo verdi. Ronaldinho. Abi kalenin o tarafı bomboşuydu. Ronaldinho nasıl kaçırır lan onu? Abi olmaz öyle şey. Sen de abicim yazma ya. Bana arama abi. Maç yaptım yerdin. Çok inat yapıyor ya benim arkadaşım. Çok kötü inatkarsın sen.
Maalesef Vahit'cim. Erling Haaland, bunu senin bu sen, bunu senin e, sin, bunu sana sinirlendiğim için vurdum. Erling Haaland durumu üç sıfır yapmış oldu. Bakalım Lionel Messi topu harika kendisine tuttu. Pas Erling Haaland, sert bir sol ayağı var Erling Haaland'ın ve durum üç sıfır oldu. üç sıfır oldu. üçü de çok kötü söyledim ya, üç durumu. Verdi Hebre, bıraktı Cavani. Cavani abi neden almıyorsun topu Beckenbauer, neden? Artık ikinci yarının sonlarına geleceğiz diyebilirim yani. Şimdi Casillas kullandı kale vuruşunu. Verdi Süreys, kale kafa vuramadı. Verdi Hebre, Cavani. Yani rahat rahat oynamak istemiyorum ama. Evet abicim, Erling Haaland pas verdi Lionel Messi. Offside var mı? Hayır, yok. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Durum dört sıfır oldu. Cristiano Ronaldo sü yap. Ay, yapamadık maalesef. Bunun karşılığı olarak sizlerle bir sü çekerdik. Maguire yanlış pas. Kötü pas vermişti. Top Ronaldo'da kaldı. Ronaldo olmadı. Vinicius bıraktı Ronaldo. Ronaldo, Cristiano Ronaldo verdi. Salah'a çok kötü bir pastı. Edinson Cavani. Abi hıza bakar mısın? Cavani, ne yapıyorsun sen? Cavani abi, alın şu topu ya. Harika. David Beckham bıraktı. Muhammed Salah verdi. Haaland ara pas. Ronaldo. Cristiano Ronaldo, kaleci De Gea. doksanıncı dakika oldu. iki dakika artırdı, artık bitecek maç. Ve arkadaşlar maç bitti. dört sıfır Manchester United'e galip geldik. Manchester United'de dört sıfır hesabıyla galip geldik. Kazandık arkadaşlar. Harika bir maçtı. Evet arkadaşlar, istatistikte topa sahip olma elli iki kırk sekize on yedi şut çekmişiz. Manchester United'de buna üçe beraber. Kale bulan şut on dört üç, faul iki sıfır, offside bir sıfır, köşe vuruşu bir bir, serbest vuruş sıfır iki, paslar elli bir kırk, başarılı pas kırk iki otuz, ortalar beş sıfır, top kesme altı altı, top çalmalar on bir iki, kurtarışı üçün beşi. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güle güle. Hoşça kalın.